Kardeşlerim, evet yine bir upgrade ile karşınızdayım. Şöyle sizlere P M'yi ve bu değerli kardeşimizi göstermek istiyorum. Kendisi şöyle bir P M attı. Sohbet muhabbet ettik. Dedi ki video içerik çıksın, canımsın kardeşim. on sekiz yıllık oyuncuyum. Herkese selam olsun buradan. Heyecan ile bekliyorum dedi. Kendisi burada, ben peşin peşin şöyle satırcı S V'mizi verip bu hizmetle kendisini bir yararlandıralım. Bak bu kardeşim de bana S V attı, hop biraderim ben de sana atıyorum. Tamam, S V'mizi aldık şimdi. Kardeşlerim, basmamızı istediği eşya Eagle E'ye artı altıdan artı yediye Trina ile gidecek. Hakkımızda hayırlısı olsun, gazamız mübarek olsun. Kendime birazdan bir satırcı seviyesi atacağım. Tam olarak şuradaki karakterin karşısında şöyle durup, evet şu hizada, burada, tam olarak burada Eagle'ı göndereceğiz. Bu arada Eagle'ı artı altıdan yediye atmanın aslında kar olarak bir mantığı yok. Evet, hazırsak Eagle E artı altımız şurada, busumuz burada, Trina'mız şurada ve Preview yok. Ya Allah bismillah, haydi Eagle yediye gel. Kardeşimin yüzü gülsün diyorum. Ben gözlerimi kapatacağım. Çocuk bir sembol yapacaksa da görmek istemiyorum ve attım. Evet biraderim, hazırsak sonucunu görelim hep birlikte. Envanterimi açtım ve selamun aleyküm. Çok şükür yediye yakmadık ama yanıyor kardeşlerim. Yanmıyor diye bir şey yok. Trina ile beraber bastık ve Eagle yediye geçti. Bir biraderimizin, kardeşimizin daha yüzü gülmüş oldu. Kendisine eşyasını teslim etmek üzere trade'imizi attık. Şöyle hayırlı uğurlu olsun diyorum. Evet biraderim, bir upgrade sahnesi ile yine beraberiz. Bakın yanımda Şahku isimli bir biraderim var. Bakın iki çarda kendisine ait bir tane B P, bir de şu okçusu. Kendisini az önce izlediğiniz sahnelerden bir tanesinde Eagle'ye artı altısını Trina ile yediye basmıştık ve şimdi bir tane daha aynı şekilde basmamızı istedi. Umarım yüzü güler diyorum. İkinci Eagle'ını da yediye Trina ile alırsak onun için güzel olacak. Bizim için de güzel olacak inşallah diyorum. Haydi bakalım. Şimdi Şahku biraderime şöyle S V atıyorum ve olduğum yerde duruyorum. Tam olarak buradayım. Kardeşlerim, hazırsanız slotları seçiyorum ve gönderiyorum. Hazırsanız Eagle E'sini Trina ile yediye atıyoruz. İnşallah yanmaz. Haydi bakalım, hayırlısı olsun dedim. Gönderdim. Şu anda sonucunu bilmiyorum. Çok da beklemek tabii ki istemiyoruz. Kardeşlerim, şu çara bir trade atıyorum.
Bakıyorum Eagle Eye'miz artı yedi olarak yine burada, yine burada. Biraderime hayırlı olsun diyorum. Kendisine bu videoda, bu bölümde iki tane Eagle Eye Trina ile yediye basmış olduk. Flame Shard yedi inşallah gelir ya. Ben kendime basamıyorum bu F S'yi ya. Bakalım sana basacağız mı? Haydi hayırlısı, bir F P'yi yaktık. Çitin elmet, çitin göğüs, çitin elmet, çitin göğüs. Rogue çitin göğüslük. Tak tak. Haydi bakalım sekiz hayırlı olsun. Harbiden hayırlı oldu ya. <laughs> Vallahi billahi derim atarken yani hayırlı olsun dedim. Hayırla geldi düştü. Selamun aleyküm ya. Bu nedir ya? sekiz çitin hayırlı olsun. Biraderim artık F S'ye Trina'yı hak ettirdik yani. Sayhan Masiva biraderimin Sayhan Masiva isimli Flame Shard'ını şöyle göndermek istiyoruz artı yediye. Haydi hayırlı olsun diyelim buna da. Sayhan Masiva biraderime geliyor mu? Bir tane daha preview veriyorum. Bozuyorum. Slotlarına koyuyorum. Ve gönderiyorum. Sağ tık. Şöyle böyle dokuz M D vatana millete hayırlı olsun. Olmadı. Ümitler tükenmedi biraderim. Ümitler tükenmedi. Alabiliriz bunu. Ben bunun sonucuna bakmayacağım ya. Atıp anvili kapatacağım ama çocuk bir simge yapacak yüzde yüz. Gözlerimi de kapatacağım. Bunun sürprizini, heyecanını beraber yaşayalım en azından. Şöyle kardeşlerim dokuza gönderiyorum. Gözlerimi kapattım. Haydi bakalım. Sayha Masiva biraderimin yüzü güldü Merhan. Trade'e attım. Kabul ettiğinde görüyoruz sonucunu. Hayırlı olsun. Posyonsuz dokuz V B. Kuzey sana hayırlı olsun. Biraderim hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yüzünü güldürdük çok şükür. Hatta şey yapalım. Şimdi malum videodayız. Ee, şeyden bahsedeceğim ben şimdi. Senin bu olaydan bahsedeyim videoda kısaca. Şimdi kardeşlerim, bu upgrade şöyle bir mevzudan sonra ortaya çıktı. Şöyle ki, şimdi bir tane dolandırıcı bir birader var burada Maradon'da. Farklı farklı nicklerle geziyor. Kendisi bu Sayha Masiva, bu çarın sahibini kardeşlerim bin altı yüz elli T L çarptı. Nasıl çarptı? Kısa ve öz bir şekilde söylüyorum ve dikkat etmeniz konusunda da uyarıyorum. Çarpma şekli tam olarak şöyle oldu. Şimdi bu dolandırıcı arkadaş Erhan'a P M atıyor.
Ben de şu item var, bu item var, işte alır mısın falan filan. Bir şekilde Erhan'la anlaşıyor. Erhan'ı Folk'a çağırıyor. Sayha Masiva'ya da diyor ki bu dolandırıcı arkadaş, dokuz M'den var satılık. Sayha Masiva kendisine dokuz M D alacaktı. dokuz M D'nin işte parasını Sayha Masiva'dan alıyor. Kendisini ama Erhan olarak tanıtıyor. Yani benim arkadaşım Erhan'ı tanıyorsunuz, biliyorsunuz birçoğunuz. Erhan olarak kendisini tanıtıyor. Sayha Masiva biraderim de bir anlık bir güvenle bu şekilde, aslında Erhan'ın çarı orada ama bu işi yapan Erhan değil. Çünkü o çocuk Erhan'ı da Folk'a çağırıyor ve bu şekilde bir güven o orada, o atmosferde oluşuyor. Bu şekilde Sayha Masiva biraderim parasını atıyor ama itemini alamıyor. Yani dokuz M D parası olarak da bir bin altı yüz elli T L e, bu şekilde dolandırılma oluyor. Sonrasında Discord'da sohbet muhabbet görüştük. Böyle bir karar aldık bunun üzerine, bu upgrade'i yapalım dedik. Çok şükür. Yani burada şunu da söyleyebiliriz aslında biraderim, değil mi? Ee, yani sen şu an dolandırıldın, haksızlığa uğradın. Şu an hak yerini buldu. Hem de çok güzel buldu. dokuz V B bastık kendisine. Ortada giden parası değil, iki katı bir meblağ söz konusu. dokuz V B'nin değeri aşağı yukarı. O yüzden yüzler güldü ve bu şekilde buradan ayrıldık. Bu konulara dikkat edin. Dolandırıcılar her şekilde yolunu buluyor. Bir şekilde görüyorsunuz anlattığım detayları. Her türlü dikkat edin diyorum. Özellikle bizimle alışveriş yaparken bizim sesimizi duymadan, Discord'a gelmeden, bizimle görüşmeden, bizim biz olduğumuzdan emin olmadan kesinlikle item alışverişi yapmayın diyorum kardeşlerim. V P dokuzumuz da şimdiden hayırlı olsun diyelim ve mücadeleye devam edelim. Biraderim bu bölümde yine upgrade'e kısmen takipçilerimize, seven dostlarımıza ve yine kendi adımıza bulaşmış olduk ki şöyle gösteriyorum bakın. Bir tane daha giga bastım kardeşlerim. İki tane artı sıfır giga aldım. Bir tanesi artı altıya yandı. Bir tanesi direkt sıfırdan yediye geçti. Üzerimde şu anda görüyorsunuz. Sağ alt köşeyi de görüyorsunuz ve sol tarafı da şu anda hep birlikte görüyoruz. Bir önceki bölümde girişinde aynen böyle yedi giga basmıştık. Sonra o gigayı Rebirth'ten Reb beşe kadar ulaştırdık ve o gigayı sattık. O gigayı da alan arkadaşımıza buradan selam olsun. dokuza denedi ama giga maalesef dokuza yandı. Şu anda bir yedi giga daha bastık. Bu hastalık nereye varacak bilmiyoruz. Kardeşlerim şu an yanımızda P K Zap adında bir biraderimiz var. Kendisi bir tane Trina, bir tane M D getirdi. Kendisine tekten dokuza M D deneyeceğiz. Efendim bununla beraber, bunu da zaten bu bölümde sizlere gösterdim. Bu gigayı şu an nostalji sevdalısı bir abimize sattık. Yaşı başı büyük Barış abimize buradan selam olsun. Şimdi bu kardeşime M D'yi dokuza atacağım. Sonrasında Giga'yı da Reb ikiye atacağım. Hedefimiz Giga'da Reb üç. Bu bölümde Reb üç veya Reb beş nereye kadar ilerleyeceğiz bunu bilmiyoruz. Kısmet diyelim. Şimdi bu Giga'yı ve M D'yi hayırlısıyla atacağız. Odaklanalım. Sağı solu kapatalım. Haydi bakalım.
Kardeşlerim, M D'yi dokuza tekten geçiremedik ve geldik kaderimizin yine güzel nostaljik yerlerinden bir tanesine. Giga'yı şu anda Reb ikiye atacağız. Giga bizim ellerimizden yediye kadar geçti. Bu arada tekrardan söylüyorum. Giga'yı yedi yapıp nostalji sevdalısı abimize sattık ve bu upgrade'i kendisine yapıyoruz. Hazırsanız Giga'mızın slotlarını ben şöyle belirledim. Hayırlısı olsun diyorum. Başka preview yok. Umarım Reb iki olarak gelir diyelim ve gönderdim. Sonucunu hep birlikte görüyoruz. Ya geçti ya yandı. yüzde elli şansımız var. Kader kısmet diyorum. Sağ altı açtım. Failed. Sol altı açtım. Ve gözlerimiz bu sahneyi maalesef gördü. Gigamız daha yolun başında Reb ikiye maalesef yandı. Kısmet diyoruz. Yapacak bir şey yok diyoruz ve yolumuza bu şekilde devam ediyoruz. Kardeşlerim, çok da alışık olmadığınız sizlere bir sahneyi göstermek istiyorum. Belki de tarihte ilk. Yani bu manyaklığı bence yapan yoktur ama varsa da lütfen yorumlarda yazın. Şöyle sol altı göstereceğim evvela sizlere. İki tane Hepas M D geçirdim. İkisini de artı dörde yaktım. Bakın bir tane üç, bir tane iki. Dedim ki bunları denemek hem uygun ve ucuz. Dedim ki bunları yediye kadar yürütebilir miyiz? Nasıl bir şey olur ve inanın aslında birazcık eğlencesine yaptım diyebilirim bunu. Bir de görmek adına en azından sizler de görmüş olun. Sonrasında M D'leri bu arada yaktım. dörde yaktım. Hatta şöyle kaldırayım sayfayı bak. M D failed, M D failed. Hepas M D'ler bu arada. Ee, sonra dört tane Vortex Bow aldım. Yani namı diğer Iron Crossbow. Kardeşlerim dörtte dört şu anda Vortex Hepas'a geçti. Sol tarafı görüyorsunuz. Şimdi bunun upgrade'ini hep birlikte izleyeceğiz. Yine çok çılgın bir satır politikası bölümündeyiz.
Kardeşlerim, şu anda yanımızda Wind Leon isimli bir biraderimiz var. Kendisini şöyle biriktirmiş olduğu, bakın üzerimde şu anda hepsini verdi. Şu kadar kırdırılacak bir sürü kutu ve gem, fragment, superior box'lar çeşit çeşit var. Kendisinin premium'a ihtiyacı varmış ve burası premium'u karşılamıyor. Dedi ki biraderim bunları dedi kıralım. Ben dedi şansıma güvenmiyorum. Umarım senin şansın güzeldir. Premium paramız inşallah şansımıza bağlı olarak çıkar dedi ve dilerseniz şimdi bu kardeşimizin şu kutularını kıracağız. Umarım yüzü güler diyoruz. Biraderim maalesef gördüğünüz gibi Wind Leon kardeşimizi komple dibine kadar, köküne kadar batırmayı başardık. Hiçbir drop'umuz söz konusu değil. Komple çöp. Buranın aşağı yukarı bir yüz yetmiş yüz seksen M değeri olduğunu söyledi. yüz yetmiş yüz seksen M'lik bu kadar şeyden hiçbir şey alamadık. Kardeşlerim, kendisine eşyaları teslim ettim. Çıkanları, çelimizi, çöpümüzü. Bir tane Raptor artı bir vardı. Onu verdi ve bu Raptor'u sıfırdan yediye direkt bam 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 attım. En azından parasının bir kısmı çıktı. Bu Raptor'un şu anda değeri yetmiş yetmiş beş M bandında. Kendisine şöyle ben bir yetmiş M veriyorum. Hayırlı olsun diyorum. Trade'i onaylıyorum. Raptor yedimiz üstümüzde. Sol taraftan da zaten Raptor'un upgrade'ini görüyorsunuz. Ve yine buradan bizlere selam ileten bir biraderimiz var. Sayha Masiva kardeşlerim. Bu bölümde dokuz Weapon Breaker basmıştık kendisine, biliyorsunuz. Abone olmayı unutmayın diyor. Herkese selamun aleyküm diyor ona göre. Bakın ben videolarımın hiçbirinde kimseye biraderim abone olun, yok şöyle amuda kalkın, like'lar falan böyle bir talepte bulunmuyorum ama bunları yaparsanız bizi mutlu edersiniz diyelim ve yolumuza devam edelim. Bakın bakın şöyle bir zoom daha atıyorum. Yıkık kardeşinden yıkık hediyeler, sen de sağ olasın diyor. Bu arada videodaysan selam olsun. Beğeni ve yorumları da unutmayalım diyor. Bakın biraderim ben söylemiyorum. Bunu sizler söylüyorsunuz. Yani Windleon'da bir izleyicimiz sonuç itibariyle. Kendisi bize bu arada hediye olarak küçülme topuyla bezoar verdi biraderim birkaç adet. Bu şekilde üstümüzde bunlar da mevcut. Haydi bakalım mücadeleye devam ediyoruz. Kendisine buradan saygılar, sevgiler. Biraderim hemen o sahnenin üstüne selamun aleyküm demek istiyoruz. Bakın yine bu satır politikamızın bu bölümünde enteresan upgrade'leri izliyoruz. Şu anda üzerimde görmüş olduğunuz eşya serverda denenmeyen, yine belki tarihte denenmeyen ama benim gibi nostalji sevdalısı ve yıkık düşüncelere sahip olan kardeşlerimiz, abilerimiz dener. Bakın ben Blade Axe'ın hastasıyım. Warrior zamanında oynadım ama yıllardır tabii ki Asas'ım.
E, efendime söyleyeyim Hepas Expatinal Blade Axe bastık tekten bu arada. Şöyle sol alttan da görebiliyorsunuz. Şimdi dilerseniz şöyle bir şey yapalım. Hepas X Blade Axe'ımız ve şurada üç tane C H D sıfırımız var. Evvela hedefimiz şunların topunu artı altıya kadar yürütmek olsun. Bir artı altı oranını görelim. Kısmetse yediye kadar gideriz. Şu item yedi olursa kaçarı yok. Bunu bir şekilde sekize belki dokuza kadar ilerletmeyi hedefleyebiliriz. Kendisi gerçekten nostaljinin yine göz bebeklerinden ve Rap on birdeki parlayışına ben bu eşyanın hastayım. Şimdi kardeşlerim, e, C H D'lerimiz artı üç hepsi. Blade Axe'ımızı da bu arada üç yaptık. Şöyle üç tane yakmalık hurafesi gerçekleştireceğiz. Fabrik yedi. Dilerseniz evvela bir dörde atalım şöyle bir rasyonel bir şekilde. Evet, birinci C H D'miz artı dört. Şu slotta ikincisini de gönderdim. Bu da artı dört. Vallahi bu işin sonu nereye varacak? Ben Blade Axe'tan biraz korkuyorum. Canım Hepas X Blade Axe'ımızdan derken C H D'miz yandı. Şöyle gönderdim. Artı dört almayı başardık. Kardeşlerim bakın. Her şey hurafe. Daha yakmalıklar falan var ya. Her şey hurafe bakın. Sağ tık sağ tık. Bazen de böyle yaparım. Geçer ya da yanar, kısmettir. Gördüğünüz gibi kısmetimizi yaşadık yine. Bazen bunu yaparım. Bazen tutar, bazen yanar. Şimdi bana demeyin yahu insan fabrikleri bir yakardı önceden falan. Bunların hepsi hurafe. Maalesef Hepas X Blade Axe'ımızı alamadık ama sıkıntı yok. Buradan iki tane C H D artı altı ile de çıkabiliriz. Yani zararsız bir şekilde buradan çıkabiliriz. İkincisi de şu anda beş oldu. Hazırsak artı altıya altıncı slotta gönderdim. İlk C H D'miz artı altıya geldi. Şöyle dördüncü slottan sağ tık sağ tık diğerini de gönderdik. Ve hayırlı olsun diyoruz. Bu bütün HEPA denemesi tekten vesaire hiçbir şekilde bir zararımız yok. Dual artı altı C H D'nin geçmesiyle beraber şu anda hatta kardayız diyebilirim. En az bir yirmi M otuz M kardayızdır muhtemelen. Hayırlı olsun diyelim. Haydi bakalım mücadeleye devam. Biraderim yine enteresan bir sahneyle şu anda karşınızdayım. Kardeşlerim şu anda karşınızda Ruler of the Legend Pegasus L R Staff var. Lightning Staff bastık. Peki nasıl bastık? Ee, kaydına şu anda giriyorum. Sizlere şöyle göstermek isterim ki Kardeşlerim bir tane Dragon göğüslük. Yanlışım yoksa evet şöyle bakın. Pegasus'u basmışız. üç olmuş. Sonra Dragon'u basmışız, basmışız, basmışız. Şurada Dragon'umuz yanıyor. Sonrasında Pegasus'umuz dört oluyor, beş oluyor ve şöyle artı altı hali nerede? Sanırım şu artı beş gösterge artı altının geçtiğini gösteriyor. Sayfamızı kaldırıyoruz. Dragon bir tane daha göğüslük. Bakın artı altıdan artı yediye yakıyorum. Lakin artı birden artı altıya kadar kendimiz bastık. Ve onun yanmasının ardından Pegasus'u gönderiyorum ve direkt dümdüz trinasız bir şekilde sıfırdan yediye kadar bastık. Ve bu upgrade yaklaşık üç dakika sürdü. Sizlere anlatmam bile aslında daha çok uzun sürdü diyebiliriz. Kardeşlerim bu eşyanın şu anda fiyatı sanırım e, minimum on iki on beş G B bandındadır diye düşünüyorum. Çok güzel bir risk aldık. Yine satır politikamızın bu bölümünde upgrade'e bulaştık. Şans oyunlarına ve kumara dibine kadar bulaştık. Avedon'un ilk rebirth'i için hazırsanız bakalım çark kimi gösterecek. Çevirdim. Haydi bakalım. Haydi bakalım Reb altı. Reb altıya sen hangi slotlarda gelirsin biliyor musun? Şöyle, şöyle. Bir tane preview. Haydi bakalım.
Ben hazırım. Her şeyimle hazırım.
Tamam, Reb yediye kadar totemi bozmuyorum. İkinci çarkı çeviriyorum. Bakalım Emin mi basacak? Ben mi basacağım? Bastım çarka.
Bence yine sana gelecek. Ana Emin.
Emin, biraderim hayırlı olsun. Rep yedi sende. Bu saatten sonra Emin. Biraderim sendeyiz. İnşallah Rep yediyi alıyorsun. Ee, bu gecemizi güzelleştiriyorsun, şenlendiriyorsun inşallah.
Kapalı mı?
Kapalı.
Kapatacağım. Konfirma bastığın an kapatıyorum. Biraderim attığın an gözlerimi kapatacağım. Hep beraber kapatıyoruz. Sen hisset.
Ben sağ altıda kapattım ya.
Hissettiğin gibi gönder. Kapattım şu an.
Ben de kapadım.
Monitör kapalı.
Şu anda biraderim.
Sigara nerede lan? Sigarayı göremiyorum.
<laughs> İtemi attıktan sonra sigarayı arıyor. <laughs>
Hı.
Biraderim.
Nasıl olacak?
Açıyoruz mu?
Kim bakacak şimdi?
Açıyoruz mu gözleri?
Trade atsın önce.
Gözleri açtım.
Satırı trade atsın. Trade, sana, sana trade atsın.
Hazır mıyız? O zaman inşallah Emin için Avedon Rap yediye gelmiştir diyorum.
Ya.
Geçse de yansa da hayırlısı olsun diyoruz. Her şey için biraderim. yüzde elli yüzde elliyiz. Ya hak dedim, açtım. Biraderim evet. Bunun üzerine diyeceğimiz tek bir şey var. Kesinlikle öncelikle sağlık olsun. Bir de kardeşlerim bir operasyonla daha şu anda beraberiz. Sizlere hatırlatmak isterim ki Herkül biraderimize geçmiş olduğumuz iki üç video öncesinde Rap yediden Rap on bire glev bastık. Ve kendisi bu sürecin içinde glevini bizlere satmış oldu. Kendisine de G U S M S sekiz basmış oldu. Şimdi Herkül biraderimizin çarına girdik. Kısmetimizde varsa eşyayı bugün Rap altıya atmak. Bunu deneyeceğiz kendisi için. İnşallah yüzümüz güler diyorum. Kader, kısmet diyoruz. Şans işi anvil diyoruz biliyorsunuz. Ve dilerseniz anvil'e odaklanıp Quest'imizi Rap altıya atıyoruz. G U S M S Rap altı abi. Hazır mısın?
Hadi bakalım.
Slotlar aynen böyle. Ben basacağım, gözlerimi kapatacağım. Çocuğun simgesine de bakmayacağım. Sonucunu görmeyeceğim. Haydi hayırlısı. Slotlar bunlar. Yani yüzde doksan dokuz item geçti gibi hissediyorum şu anda. yüzde doksan dokuz. O zaman kardeşlerimizi çok bekletmeyelim. Ve G U S M S'yi elimize ahada takalım. Hadi bakayım. Selamın aleyküm. Sağı aç. Solu da aç. Sayfayı kaldır. Evet. Herkül kardeşimize Reb altı G U S M S kardeşlerim hayırlı olsun diyoruz. Adım adım bu M S on bire kadar inşallah gidecek diyoruz. Haydi bakalım. Mücadeleye devam. Yola devam.
Kardeşlerim, sizler az önce izlediniz bu Guest'in Rep altıya geçişini bu videoda. Lakin biz bu Guest'te her gün bire batıyoruz. Hatta bazen iki üç güne bir sarkabilir. Yani bir günde bir rep. Şu anda hedefimiz bu. Yine Herkül biraderimin çarındayız. Bastığımız Guest M S Rep altısını şimdi Rep yediye göndereceğiz. Hakkımızda yine hayırlısı olsun diyelim. üç tane yakmalık çitini gönderiyorum. Ardından hissettiğim slotlarda Guest M S'yi Rep yediye gönderiyorum. Bir tane çitin sekize geçecek gibi hissediyorum ben ama üç çitinden bir tane. Hatta bu sekize geçmiş olabilir. Vallahi attım. Vallahi hissettim abi, böyle bir şey yok. Bu kadar hissetmezsin ya. Atmadan önce söyledim ha. Dedim ki abi bu gelebilir dedim ya. Preview'den anladım. Ben şimdi Guest M S'yi atmak için bir çekindim şu anda. <laughs> Biraderim gördünüz. Az önce sekiz çitini hissede hissede bastık. Harbiden sekiz oldu. Şimdi kasayı biraz tazeledik. Yine üç tane göğüslük çitin ekledik buraya. Bir tane M S ekledik. Bir tane de Scorpion Sight ekledik. Bir tane on iki yakmak istedim. Ve bu şekilde yakmalıkların ardından kısmetse Guest'e atacağız. Lakin şunun altını çizeyim. Bu son tur diyorum. Şuradan bir tane daha sekiz gelirse Rep upgrade'ini şu an erteleyeceğiz başka bir güne. Haydi bakalım yakmaya başlıyoruz. Hayırlısı diyelim. Guest M S'ye doğru gidiyoruz. Bakayım bu çitin de mi sekize geçecek lan? Gideyim mi? İlk atacağım çitin abi şu an artı sekiz olabilir. Attım. Böyle bir şey yok. Vallahi böyle bir şey yok. Bak resmen hissettim ya. Yine hissettim. Koyduğum slotta hissettim. Preview'ini verdim. Gelebilir dedim. Bu da gelebilir. Tekten geldi. Tamam. Ben bu upgrade'i salıyorum burada. Ee, Guest M S'yi bugün atmayacağım. Çünkü yolun başında söyledim kardeşlerim. Bir tane buradan sekiz gelsin dedim. Bırakacağız. Başka bir güne erteleyeceğiz. Geldi. Şöyle sağ alt köşeyi hep birlikte bir görelim. Bakın relog falan atmadım. sekiz çitini bastığımız yerde şuralarda bir yerde bakın hemen kaldırdım sayfayı. Yani üst üste şu anda iki tane sekiz düzden basmış olduk. Şansımızı zorlamayacağız. Hislerim bu yönde. O yüzden upgrade'i burada şu anda salıyoruz. Son zamanlarda biliyorsunuz upgrade'e çok ama çok bulaşıyoruz. Sonumuz zaten hayır değil. Onu bir kere sizlere söyleyeyim. Yani bu işin sonu hiçbir zaman hayra bağlanmadı. Sizlere feyz olsun diye biz bu hatalara düşüyoruz. En azından sizlere feyz olsun. Yani demek istediğim sizlere feyz olsun diye yapılmıyor bu upgrade'ler.
Bu upgrade'ler tamamen bilinçsizce yapılıyor. Şu anda videonun sonuna geldik. Satır politikamızın bu bölümünde kardeşlerim birçok arkadaşımıza upgrade'ler yaptım ve e tabii ki kendim de bulaşmadan bir şekilde duramıyorum. Tahmin edersiniz ki şimdi az evvelinde şöyle bir üç G B'lik zarara girdik. Bakın bunlar bilinçsiz yapılan upgrade'ler. Sonrasında kardeşlerim işte kafa atıyor, gemileri yakıyorsunuz. Sonuç buralara geliyor. Şöyle sol alta bir zoom atıp göstermek istiyorum. Bir tane çitin yaktım. İkinci çitini yaktım. Ardından bir tane Şerion artı sekize Trina ile yaktım. Hemen ardından Heparaptor gördüğünüz gibi artı sekize gelmeyi, geçirmeyi başardık. Sağ alt köşeden görüyoruz ve Heparaptor sekiz üzerimde. Çok şükür şu anda e, ortalama biz bu upgrade'i bir altı G B kar ile kapattık. Çok şükür kapattık. Bu da yansaydı Dragon Bot atacaktım artı sekize. Yani demek istediğim şu ki kardeşlerim, bu videoları izliyorsunuz. Hem feyz alın hem uzak durun. Çok ağız yakıyor, çok dil yakıyor. Tavsiye etmiyorum. Lafı uzatmadan bu bölümün sonuna böylece gelmek istiyorum. Umarım keyif alıp eğlenmişizdir hep beraber ve feyz almışızdır diyelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.